Chick, you make they call me Superman. Beat tall girls in a single bound. I'm single now. Got no ring on his finger now. I never let another chick bring me down.
Hepinize merhaba, ben Tolga. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz ve Vice City Üniversite baştayız. Umarım güzel oynuyor ve umarım oyunu kazanırız. Hemen ortaya gideceğim, ondan sonra da ay binasına doğru gideceğim. Hop, hop, hop. Abi. Yavşak. Neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben aldım. Hop, bugün de bir konum var. TTNet Fiber'e geçtim arkadaşlar. Ay, yemek yenmiyor. TTNet Fiber'e geçtim. Çok iyi bir internet hızımız var artık. Yani eskisine göre 4-5 kat daha hızlı. <clears throat> Ve şu adamı da uyuz kaptım yani. Hemen yukarıdaki tier 2'lara mı gitsem? Aynen öyle yapacağım. Tier 2'yu alacağım. Şunu da alayım yani. Adamlar teamse çok kötü olur benim için. İnşallah kapışırlar. Biraz daha geliştikten sonra konumdan bahsedeceğim yavaş yavaş. Hop. Hop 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 ve bu kadar kötü şeyler çıkamaz yani. Niye bu kadar kötü şeyler çıktı anlamadım ben de. Sen kimsin la? Hop, bu adamı da aldık. Efsane. Hop, şunu şöyle yap. Şunu şöyle yap. Şunları at at at. Hop, al al. Hop, şu alttaki tier 2'ye gideceğim. Ondan sonra da crafting table'dan kendime elmas kılıç yapacağım. Ya burada da hep karıştırıyorum. Hop. Buradan buradan. Buradan buradan buradan. Ha tamam. Hop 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 hop. Evet, çok güzel şeyler aldık. Evet, bir chestplate çıkaydı iyiydi yani.
Hop. Buradan geç. Şu an korkuyorum arkalanacağım diye. Çünkü böyle çok oluyor artık yani burası NCS yani belki de hacker falan gelip arkalar. O yüzden çok güvenemiyorum yani. Şunu şöyle yap, şunu şöyle yap. Şimdi daha doğru gideceğim. <clears throat> Ve bazı günler niye video gelmiyor bunu da açıklayayım. Çok video çıkartamıyorum açıkçası yani SG çıkartmaya çalışıyorum ve hackerlara falan ölünce moralim çok bozuluyor yani çok sinir edici bir durum bence bu. Yani 15 dakika boyunca oynuyorsun, konuşuyorsun ve ondan sonra gelip bir hacker veya makro seni kesiyor. Veya solo SG'de bazen ikili team'e rastladığım da oluyor. Yani bu çok kötü oluyor. O yüzden benim moralim bozuluyor. Başka video çekmek istemiyorum. Neyse zaten konum bu değildi. Ya TDN Fibernet yani eskiden internet hızım, internet hızım değil yani internet hızım 100 megabayttı. Şimdi 1 GB çıktı yani. Ondan farklı olarak yani yükleme hızım 0.7 idi, şimdi 2'ye çıktı yani neredeyse 3 katı. Bu da bayağı bir oldu yani neredeyse 1 saat yüklediğim videoyu 30 dakikada 20 dakikada falan yüklüyorum. Ve hop, çok iyi çok iyi. Şunu şöyle yap, şunu şöyle hop, tamam. Yani bu da çok güzel oldu ve indirme hızım da 4 megabit'ten 22 megabit'e çıktı. Ve şu an ben burada ölmekten çok korkuyorum. Ama bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Miami bakayım. Ben yaptım, tamam. Ve baş çıktı. Bir chestplate çıkartmıyorlar bize. Hop hop hop. Şunları da hemen birleştirelim. 4 kişi kaldı bu arada. Ve yani bu videoda bayağı bir konuştum yani. İnşallah da video çıkar.
Ha, bu arada 60 FPS sabit oynuyorum yani. 0.6 falan ayarladım. Evet, TTNet olduğu için yani bir de hafta sonları bir sürü video çıkarmaya çalışacağım yani, çünkü hafta içi çok daha zor oluyor. Yani hem okul olduğundan dolayı hem ödevler, ders falan var. Yani çok ders var. Kafam allak bullak oluyor. Zaten bu hafta da herhalde birkaç iki gün mü bir gün mü ne video gelmedi. Selam. Selam reis, gel buraya. Niye kaçıyor? Adamın durumu bizden daha iyi. Yok. İyi mi, tamam. Eşit veya bizimkisi daha iyi. Niye kaçıyor abi bu adam bizden? Timine mi götürüyor acaba? Ha, 4 kişi kaldı bu arada yani. Bir 3 kişi kalsa biz de şu adamı kessek. Çok olacak da bu adam bizden ne kadar kaçtı ya. Bu arada bunu çektiğim için kusura bakmayın yani çok burnum akıyor. Çok kötü bir şey yani. Ha. Gereksiz. Hastalık bence çok değişik bir şey ya. Saçma gibi geliyor. Niye hasta oluyorum ki yani? Neyse şu adama da hemen gitmek istiyorum yani. Adam da kaç kaça bir hal oldu ve adam uçtu be, uçtu ya. Yani şu anda adamı kovalamaktan başka yapacağım hiçbir şey yok. Yani konum da bu kadardı yani. Daha iyi internet, daha güzel video aratabileceğim. Bu arada yani CSGO'da da yavaşça giriyorum yani. Yavaşça rekabetçi falan gibi bir sürü şey yapacağım. GG Katniss. Hop alalım şöyle bir gidelim. Adamı da Katniss aldık yani adam da herhalde diğeri ise Ladder Challenge yapıyordu herhalde, yani çoğunluk öyle umuyorum. Çünkü yani bu kadar kötü olacağını da sanmıyorum durumunun. Şöyle şöyle yapalım, etrafımızda adam yok. Şöyle envanter düzeni yapalım. Yalnız adamın elmas kılıcı varmış.
Hop at at, şunu al. Şunu at, şunu al. Şöyle yap, at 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 at. Hop hop go. Çok özür dedim yani, ne diyeyim, yani ağzıma takıldı. Ve adam bulalım bir tane daha, sonra da video çıkar inşallah. Güzel de bir video oldu yani. Ben beğendim videoyu. Yani oynarken zevk alıyorum Survival Games'i ama ölünce de çok kötü oluyor. Bugün de sabah demiş yani, okuldan geldikten sonra öğlen ve adamlar kapışıyor. Okuldan geldikten sonra öğlen 15 dakikalık bir video çektim. Ama yani 15 dakika videodaydım. Sonunda öldüm bir tane adam yüzünden. Adamda sırf oku vardı bir sürü. O yüzden öldüm o adama da. Biz şu adamı alalım, sonra diğer adamı da deathmatch alırız inşallah. Bu adam bizden kaçan adam değil mi? Abi ben anlamıyorum ya. Sırf kaçmak için bu oyuna niye girer ki bir insan? Belki de bizi görmedi diyeceğim de sanmıyorum. Of, çok korktum bir anda öleceğim diye. Hop tamam, şöyle yapalım. Hop GG. Ve çok güzel bir oyun oldu arkadaşlar. 60 tane dokumuz varmış. Adam deathmatch'e kalmadı. Bizim yanımıza geldi ve öldü. Yani bu Fibernet olayı çok iyi oldu yani benim için. Ve daha kanalım için. Çok güzel videolar çekeceğim daha başka. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video ben sizi beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.